Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar her akşam saat dokuzda yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bilmeyen arkadaşlarımıza yine hatırlatma yapmış olalım. Bizleri takip etmeye devam edin. Bu ders videolarımızı izleyip çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olduğunuz takdirde sizler için sürekli yeni ders videolarımız olacak inşallah arkadaşlar. Bizleri takip etmeye devam edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.